Evet arkadaşlar, bugün bu ada yüz level oluyor, tamam mı?
Tamam abi.
Bunu başaracak mıyız?
Evet.
Hadi videoya geçelim.
Belaları acımadan bir kasa su kasa tam zamanı tuzu basan. Yapıştır kaleye rövaşata.
Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda gördüğünüz gibi dayı anladımı, Eren anladımı ve Hamza var, hoş geldiniz.
Dur.
Bugün arkadaşlar duydum ki sunucu bedava spawner dağıtıyormuş halim.
Hoş bulduk.
Bedava spawner biz kaçırır mıyız kardeşim?
Nerede o ya? Nerede?
Hemen iz, bak adının leveli yüz olduğun zaman anında envanterine geliyormuş kardeşim. Is level yazıyoruz ve... Evet, <laughs> şey, evet adamız eksi iki level arkadaşlar. Şimdi e, dört koldan bu adayı geliştirerek yüz level yapabiliriz bence bu videoda. Arkadaşlar bu arada şu an videoyu izleyenler de bu videoya bir like atarsanız hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kaç like istiyoruz Venture?
Valla ben şu an spawner'a odaklandım. <laughs> Like falan boş ver.
<laughs> Şimdi, şimdi Eren sen şu odunları kır önce bir, tamam mı?
<laughs> Kas sen boş ver. Kas.
Sonra bize yardım edersin. Hamza sen şey kırık taş kas istiyorsan. Şu diamond var zaten burada. Ben sana üç tane diamond bıraktım, al onlardan. Ben şu diamond bloklardan şey yapayım ki e, şey diamondlardan diamond blok yapayım ki hemen şey yapayım. Bu arada arkadaşlar o kadar oynuyorum ki ben de kaptırdım yani kendimi. Siz de gelip benimle oynayabilirsiniz burada. E, zaten ben de sunucuda oluyorum. Şöyle hemen chest'e bırakayım hatta şeylere. Ee, şu ben altın diamond blokları yalnız sonra kırarız diye şey falan yerleştirmeyin. Biraz cobblestone kazdıktan sonra halledelim. Ee, hatta market var mı burada Venture? Paramız var bizim ya. Aynen market var zaten. Bloklardan cobblestone alabiliyor muyuz? Vallahi alabiliyoruz. Tıkla ve hepsini satın al diyor lan. Nasıl yapacağız?
Dur lan kaç para?
Venture altmış dört tane olarak ayarladım.
Ah!
Ölme ölme Venture.
<laughs> Vallahi yanıyordum.
Tamam tamam, bende para varmış. Ben biraz cobblestone alayım buradan. Kaç stack alacağım? Daha fazla al. sekiz stack evet. Oha aldım. <laughs> Venture al al kanka. Para var, huzur var, Allah çarpsın, Allah Allah. Bu arada arkadaşlar şu anda siz bu videoyu izlerken ben de sunucuda olacağım. Yani bu videoyu saat dörtte izliyorsunuz büyük ihtimalle. Ben de dörtte sunucuda olacağım, haberiniz olsun. Siz de gelip benimle oynayabilirsiniz yani. Ee, zaten Alimle falan da ara ara giriyoruz, oynuyoruz yani. Sarıyor böyle. Eskiden Skyblock'u özlediğimizden değil mi Alim?
Skyblock güzel abi. Anladın mı?
Aynen devam. Şimdi bu arada bu Hamza ile Eren'e de çok teşekkür ederim videoya geldikleri için. Sağ olsunlar, kırmadılar dediler. Tabi dediler abi dediler, yardımcı oluruz dediler. Yalan mı oğlum? Konuşsanıza.
Hayır, yalan değil kesinlikle.
Ama ah,
<laughs> Şey, hayır abi falan.
am amelelik bizim işimiz dediler.
<laughs> Amelelik bizim işimiz dediler. Dediler yeter ki sen, hatta size sürpriz yapıp Kamil'i de getirecektim bu odaya. Kamil'i bilmeyen arkadaşlar varsa Discord'uma gelerek öğrenebilirler ama Kamil'in işleri çıktı maalesef gelemedi Kamil. Kamil de videoyu izliyorsa buradan bol bol selam olsun. Venture ben şu an kaç level oldu mesela ada leveli, hemen bakabiliyor muyuz?
Oğlum
Aa vallahi iki levele çıkabildik halim. Allah razı olsun yani. Şu cobblestone'ları döşedikten sonra diamond blokları döşeyeceğim, bakalım kaç level olacağız anında merak ediyorum. Vallahi arkadaşlar beleş spawner kasmak için <laughs> geliyorsunuz buraya abi.
Tamam mı? Ha, yüz level yapıyorsunuz.
İki tane damela buluyorum.
Heh, iki de... <laughs> Oğlum amele deme çocuklara. İki tane arkadaşınızı buluyorsunuz veya üç tane. Hızlı hızlı kasıyorsunuz. Sizde cobblestone yoksa atayım beyler. Var mı sizde? Eren, Hamza. Tamam oğlum kasma lan, zenginiz. Şşş. Hamza, Hamza tamam mı? Şşş.
Kaptırdı kendini.
Çocuk, çocuklar alışmış. Şunları Hamza'ya atıyorum. Bekle birazcık da alayım Eren. Size de atayım şimdi. Şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar e, hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten server'a çok büyük bir ilgi var. Siz de gelip yani benimle burada oynayabilirsiniz. Eren'cim al kardeşim benim. Sana da atayım şöyle. Bu arada bu arkadaşlar sunucumda yetkili olan, Discord sunucumda yetkili olan arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Siz de hani böyle videolarıma falan çıkmak istiyorsanız Discord adresime gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord adresim var zaten. Aha Eren ağaca gir oğlum, ağaç büyüdü. Eren yapış.
Çalış lan.
Eren yapış.
Çalış.
Evet, yakın çekim alalım lütfen. Ama sana bir şey diyeyim mi Halim? Buldozer gibi giriyor ağaca.
<laughs>
<laughs> Yarını yokmuş gibi giriyor ağaca. <laughs> Aferin oğlum, aferin.
Dönmesiyle kırması bir oldu bence.
<laughs> Arkadaşlar ben şeylerimi, çalışanlarımı, kardeşlerimi böyle yetiştiriyorum. <laughs> Görüyorsunuz şey var ya Halim. <laughs> Killa Hakan yapıyor ya.
<laughs> Yok o Killa Hakan değildi. Şeydi o.
Şey Masaka mıydı?
Massaka yumruk atıyordu karnına.
Eee, karnına yumruk atıyor değil mi? Ben de
Bak böyle böyle bak. Gel biriniz gelin bakayım. Böyle vuruyor <laughs> yapıyor adam daha çok vuruyor.
Bak bak bak. Çalışırsın blup blup blup. <laughs> Neyse hadi abi bir şey devam. Abi hani bizde zaten elmas kiti de var YouTuber'larda, sunucu, sunucu sahiplerine de gerçekten çok teşekkür ederiz. Hani elmas kiti sayesinde de birazcık geliştim. Hani dediğim gibi arkadaşlar rakip olacak varsa bana gelsin, zaten sunucuda halim. İlk üçe falan girene mi, ilk beşe girene mi ne kanka şey veriyorlardı. Hani site kredisi veriyorlar. Sezon sezon yapıyorlar bu Skyblock'u.
Hı.
Ya bence sezon sezon yapmak daha mantıklı gibime geliyor. Şimdi kanka bir yerden sonra oyundan sıkılıyorsun biliyor musun?
Tabii.
Bir de şey muhabbeti de var. Hani bu cobblestone'u kırınca farklı bir cevher falan çıkabiliyor ya.
Hı, az önce kırdım demir geldi şaşırdım.
Ha, tam tam önümde kırdın ya bir de. O da çok iyi ya. Ee, kazman falan yoksa halim chest'te item var kanka, oradan yapabilirsin.
Hı.
Zümrüt de varmış. Zümrüt bloğu bence bayağı level verir buraya ya. Dur ben bir zümrüt bloğu yapayım. Bu arada arkadaşlar Emre, e, Emre'yi soracak arkadaşlar vardır belki. Emre'nin bu sene sınavı var. Yani aslında üçüncü defa girecek sınava. O yüzden ciddi çalışmak istediği için bilgisayara birazcık ara verdi. O yüzden Emre ile devam edemeyecek maalesef seri. Onun da haberini vereyim. Emre'yi merak eden arkadaşlar da vardı bayağı. Aa, Emre yok. Venture var. Hamza var. Eren var. Berkay var. O var. Bu var. Herkes gelir yani. Sıkıntı yok. Zaten Skyblock'u ben tek başına oynarken değil de böyle e, kalabalık oynayınca daha çok seviyorum. Sen, sence de öyle değil mi Halimcim?
Öyle de şu inek aşağı düşecek bak. <laughs>
Kanka sana bir şey diyeyim bak, bu ineği Halim sezon sonuna kadar koruyalım kanka, <laughs> tamam sevilelim bunu ya. Bence bu inek ölmeden şey. Çünkü bak bu inek genelde kanka ya ilk bölüm ölür ya da video başlamadan ölür yani. <laughs> Öyle değil mi?
Allah ben ittiriyorum suya doğru. Yürü lan. Öh.
Hamza sen ne düşünüyorsun? Skyblock sence tek kişi mi oynanır yoksa fazla mı oynanır? Söyle bakayım.
Hamza konuşamıyor, aşağıdan yazacak herhalde.
Ya hiçbir oyun tek kişi oynanmaz abi.
Çok kişi daha sar. Aynen öyle bak. Sana bir şey diyeyim mi kanka? Oyunu oynayacaksan böyle senin kafa denginde üç dört tane de arkadaşın olacak. Tamam mı?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar sizin oynayacak arkadaşlarınız yoksa hani Skyblock olur yani, ne bileyim arkadaşınız falan olmaz. Benim Discord'uma gelin. Discord'umda illa kendinize oynayacak bir arkadaş bulursunuz zaten. Aynı zamanda Geveze Oyuncu'nun Discord'u da var. Geveze Oyuncu'nun Discord'undan da kendinize arkadaş bulabilirsiniz. Yani öyle Skyblock bilmeyen arkadaşlar var mesela kanka. Hani daha çok P V P oynayıp mesela Skyblock'tan haberi olmayan arkadaşlar var. Hani bence Skyblock deneyin. Çünkü ben de mesela ilk başladığımda Minecraft'ta Skywars falan oynuyordum. Sonra Skyblock başlayınca bırakamadım yani.
Skyblock Minecraft'ın Nirvana'sıdır.
Aynen öyle ya. Skyblock gerçekten çok zevkli mini games. Hani siz de denemek istiyorsanız Geveze Oyuncu'ya gelebilirsiniz. Ya şöyle bir şey var. Denemekten bir şey kaybetmezsiniz en azından ya.
Yani.
Eren sen ne düşünüyorsun Skyblock hakkında? Çok oynar mısın?
Abi ben eskiden Skyblock hayranıydım.
Ee, şimdi değil misin? <laughs>
Şimdi Titanium falan oynuyorum ben.
Ee, anladım. Ya zaten şey mesela Skyblock bir yerden sonra sıkıyor. Bir yerden sonra kendinize yani yeni aktivite bulmanız lazım ya da oyunun en zenginlerinden biri olmanız lazım ki sıkmaması için. Veya kendinize hedef falan belirlemeniz lazım. Mesela biz şu an yüz level için hedef belirledik. Bir daha bakalım kaç level olmuş. Şu an yirmi level. Ee, valla diamond blokları falan koyunca yüze çıkar diye düşünüyorum. <laughs> Halim ya çıkar değil mi kanka?
İnşallah o kadar uğraşıyoruz vallahi.
Şu bedava bedava spawner.
İki tane ameliyat.
<laughs> Şey, kaç şey değil mi? Eren'e Hamza yazıyorlar. Kaç para verdi abi diyor başlıyor.
<laughs> YouTuber'ları iyi kazanıyor.
<laughs> Discord'da.
Abi odunları ne yapayım?
Ka- Odunları chest'e koy, ihtiyacı olan olur. Sandık şey falan yapar. Sandık falan yapar veyahut da çubuk mubuk ihtiyacı olan olur. Onlar kullanırlar.
Bir de bir de şey olacak. Zaten kendi gelişemiyor. Amele tut amele tuttu.
<laughs> Eren Eren şey yapsana abicim, hatta sen çit yap. Ee, şu ineği bir kapat oraya ya. Şu çitlerin oraya o inek ölmesin. Elmas mı çıktı Hamza? Helal olsun. Cobblestone'lar elmas falan da çıkabiliyor halim, biliyor musun?
Ha elmas mı? Aa, kapısını kazmaya gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Elmas mı? Kaç lan kaç ben kazacağım.
Oğlum benim cobblestone bitti. Kaç tane kazdınız evi? Kazdıklarını at da düşeyim. Heh. Bana mı geldi lan? Nereye gitti? Bana gelmedi oğlum. Venture sana mı geldi lan cobblestone?
Valla bana gelmiş ya.
Ne? Şunları da düşeyim sonra marketten alırız. Valla bir tane arkadaş para attı bana aslında ben videoya girmeden önce. Bu kadar param yoktu normalde. Ya tabii ben de birazcık kastım da yirmi k falan param yoktu. Arkadaşın adını hatırlamıyorum şu an ama çok teşekkür ederim. O kendini biliyordur büyük ihtimalle. Çok teşekkür ederim kardeşim. Ee, yirmi K'nın için.
Aha elmas.
Alim sen oradan işi yürütürsün kanka.
Aha elmasım yandı. Elmasım yandı.
Kardeşim senin istediğin elma- Eren o kadar demedim lan oğlum, sakin ol lan küçük dön. Aa, o beş x beş bir yer yap, kapat ineği. O kadar demedim oğlum, adayımı çevireceksin, ne yapıyorsun?
Hayvanat bahçesini yapıyor amına.
<laughs>
<laughs>
Hayvanat bahçesi mi yapıyorsun harbiden amına koyayım?
<laughs> Gel şunu bir sıkıştır ama gel.
<laughs> Her videomda şifre koyuyorum biliyorsunuz. Geçen alimden şifre almıştım. Bu videonun şifresini de Eren koysun. Eren şifresini söyle bakalım bu videonun.
Klavye.
Ta klavye neyse hadi. Bu videonun şifresi de klavye olsun arkadaşlar. Bakalım ee, kaç kişi şifreyi bulabilecek. Şöyle hemen bloklardan ben birazcık daha cobblestone alıyorum abi. Ee, Venture. Al abi. Amelelerim gelin buraya <laughs> falan diyormuşum.
Dur be. Al oğlum, ineği kapattım işte, ne gerek var o kadar adam.
Aa, aynen Eren hayvanat bahçesi yapacak sandı herhalde ya.
Aha çıkıyor, çıktı çıktı.
Nasıl çıktı oğlum, saçmalamasın lan.
<laughs> Bak bak zıplıyor.
Oğlum Venture bu buradan çıkar ki. Şu şunu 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 hayır bu topraktan çıkar.
Hadi çıksın. Ay toprak onu inek akıllı hayvan.
Ya oğlum kaç I Q'sunuz? Şöyle yapsanıza, ne gerek var öyle şey.
Hayvanın bakışa baksana şuradan bir.
Allah.
Şuradan, şuradan bir bak şuradan.
He?
<laughs> Nasıl bakıyor bana, ne yapıyor bunlar ya?
Neredeyim ben amına? <laughs> Gözlere falan baksana. <laughs> Neyse ben şimdi şuralara hemen bir koyalım, tamam mı? Belki buraya ben hızlandırma bile atabilirim. Evet arkadaşlar, ada şu anda otuz üç level oldu. Bakın serverda level kasmak da hard bir şey gerçekten. Yani o kadar koyduk yani. Hani şurası açık kalmış. Şuraya da koyayım. Tamam. Şimdi bu elmas blokları falan koyacağız. İnşallah ve inşallah e, yüz level olur. Alim olur mu? Ne diyorsun?
Olur ya, olmazsa e, takviye yaparız. <laughs> Lapis blok, kızıltaş bloğu.
Tamam. Şöyle koyuyorum kanka ben. E, sonradan kırması kolay olsun diye. Şimdilik yüz leveli alalım diye yani.
Şimdi ameleler çalıp kaçıyormuş.
E, <laughs> şey, yüz level yazıyorum.
<laughs>
Aha. Bunu tekrar yapmak için otuz saniye beklemelisin diye fail oldum lan. Ee, bekleriz, sıkıntı yok.
Bekleriz bekleriz.
Venture, sen bu cobblestone işine kanka girişiyoruz, tamam mı?
Heh.
Sen cobblestone'dan elmas generator yapıyorsun abi. <laughs> Tamam mı? Hamza sen de odunlardan yapıyorsun abicim. <laughs> Tamam, bu işte parayı kırıyoruz abi. Evet.
Piyasayı biz ele alıyoruz taştan.
Aynen, şimdi iz level yazıyorum abi. yedi saniyemiz kalmış. <laughs> İnek ya halim. İneğe bak ya. Allah aşkına nasıl bakıyor oradan.
Ya onu zaten masum onun kurbanda kesilmeyen kaçan hayvanlar
Üstüne de üstüne de inek yazmışlar. Evet, hazır mıyız? Ersin'e dedi.
Ersin dedi.
İz level yüz sekiz level. E nerede benim spawner'ım?
Aha.
Evet arkadaşlar, Island kit yazıyormuşuz. Hemen yazalım Island kit'i. Aha vallahi aldım alem. Bedava demir on saniye.
At.
Bak buraya düşüyorum ha.
Düşeyim lan buraya.
Dur ben alayım bir elime.
<laughs> Sen çalarsın halim, sana güvenmiyorum bak. Sana var ya ruhumu veririm güvense, güvenerek kanka ama spawner vermem sana, yok. <laughs> Yok kardeşim.
Sonra da chatten izliyorum değil mi? Ortak alanı bir tanesi.
<laughs> Ortak hadi bakayım, koydum buraya valla. Evet arkadaşlar, siz de böyle bedava spawner kasmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz Venture?
Bu oyun burada burada oynuyorsun.
Geliyorsun kardeşim, geliyorsun kardeşim, burada yüz level oluyorsun, bedava demirini kasıyorsun buradan. Tamam, ben şunları kırayım. Spawner aldık zaten. Bunları da kırayım. <laughs> Millet gelip çalmasın. Benim ben benim şeylere güvenmiyorum. Eren Hamza'ya güvenmiyorum abi. <laughs> Alayım şunu.
Aha demir.
Bak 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 nasıl topluyorlar bak.
Ben burada A F K kalacağım tam altında.
<laughs> Tam A F K kalmak değil mi ama halim?
Tam altında öyle.
Evet ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi siz de böyle bedava spawner almak istiyorsanız ve benimle oynamak istiyorsanız sunucuya gelmeyi unutmayın lütfen. Ee, saat dörtte bu videoyu izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Ben de dörtte sunucuda olacağım zaten. <laughs> Bizimkiler de burada olur büyük ihtimalle. Ee, gelip bizle oynamayı unutmayın. Bedava spawner'ınızı da almayı unutmayın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.